İstemiyorum onu ya, istemiyorum. Zeynep bu kapıdan içeri adımını atmayacak. Ya Melda Yalgın'ın olduğu bir davette onun ne işi var? Niye çağırıyorsun? Evliğimizde benim kurallarımın geçerli olduğunu unutuyorsun bazen. Kuralları ben koyuyorum. Uyup uyumamak sana kalmış. Bilerek yapıyorsun değil mi? Son kalan günlerimi de zorlaştırmak için yapıyorsun. Günlerini sayan biri için zor tabii. Ama öyle ya da böyle günler geçiyor. Unutma. Bu gecenin sonunda ...bir gün daha bitmiş olacak. Sabır Cemre, sabır. Sizi geldiğiniz ilk günden yalnız bırakacağız, kusura bakmayın. Ay aşk olsun vallahi aramızda bunun lafı mı olur İbrahim Hanımcığım? Yani ne olacak ki? Siz de gelin diyeceğim ama. Hayır, hayır istemiyorum. Ya, gerçekten, Banu'nun yaşadığı o korkunç sahneyi... Ya hatırlamak bile istemiyorum inanın. Evladım çırpına çırpına düşürdü bebeğini. Yani gözlerimin önünden gitmiyor inanın. Sizi gelinize karşı doldurmak istemiyorum ama... ...ya o Cemre'yi her gördüğüm yerde yemin edin bir kaşık son, boğazım geliyor. Ya bu öfkem var ya hiç geçmeyecek hiç. Bunları unutmak hepinize iyi gelecek. Fatih ile konuştum. Banu iyiymiş, bugünü sakin geçirmiş. Ah, ah içim çok rahatladı. Harika. Çok şükür, çok şükür vallahi. Bak söylüyorum size Banu gerçekten iyileşip gelecek yavrum. Öyle elektrik meliktiredi hiç gerek kalmayacak inşallah. Çıkalım mı? Çıkalım. İyi akşamlar. Sağ olun size de. Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Sakın sinirlerini bozma yavrum. Hadi güle güle. Bilaker kerdan var. Vallahi böylesini yemedim. Sağ olun. Şimdilik bunlar yeter. Komiser geldikten sonra gerisini söylerim size. O da bu saate kalmazdı. Bu akşam bana kalacak gibisin. Yo yo ya fırından çıkmadan önce konuştum daha. Dedim ki Tuncel dayının mekanını tekrar bir şereflendiririm dedim. Tamam dedi adam. O zaman gelir. Ya e, gel, el, el kulağında. E şimdi <laughs> sana afiyet olsun. Eyvallah, Eyvallah. sağ olasın. Geç. Kuzey. Siz günde kaç kere telefonda konuşuyorsunuz? Alo. Nerelerdesin komiser? Ekmedin inşallah. Yok. Yok ekmedim canım da bir aksilik çıktı. Ya şimdi yorgunum desem kabul etmeyeceksin. İlla <laughs> bir yalan uyduracağız ya. Yani. Vay misafirim var galiba. Evet misafirim var. Ya açık açık söylesene komiser ya ne adamsın ha. <laughs> tamam o zaman ben seni fazla tutmayayım hadi sen keyfine bak. Ben konuşuruz sonra hadi iyi geceler. Kuzey. Hop. Ya aslında misafirim... Sakın. Ha misafirin ne olmuş? Hadi sana afiyet olsun. Eyvallah. Ben de seni arayacaktım. Ha, ne haber kardeşim? İyiyim. Uçtan geldim şimdi. Sen ne yapıyorsun? Vallahi ne yapayım ben de? Tuncel abinin orada oturuyorum. Yorgun olmasam ben de gelirdim. E, ee, Yunus haber vereyim, alsın getirsin seni. yok yok. Ya, bir arkadaşım uğrayacağım dedi zaten. Öyle mi? Ben tanıyor muyum? E, tanımazsın. Sibel. Ha, anladım, anladım. E, şey yap o zaman istersen, arkadaşını da al getir. Yok ya, ayıp olur şimdi. Yerine uğrarım ama sana, söz. İyi e, o zaman, tamam kardeşim. Peki, ben sana hoş geldin diyeyim. Hoş bulduk. Öpüyorum çok. Hadi eyvallah. Efendim? Aa, Mehmet sen misin? Evet. Hay Allah ya. Ben seni mi aramışım yanlışlıkla? Ben şeyi arayacaktım ya. Dursun kaptan arayacaktım. Ee, sonra yani onun telefonunla senin telefonun üst üste olduğu için... E, ...telefon rehberinde yanlışlıkla şey yapmışım. Sana telefon açmışım. Kusura bakma tamam mı? Estağfurullah. Tamam neyse hadi tekrar iyi geceler. Sağ ol. Şunu kaldırayım da sakatlık çıkmasın. Ben alışkınım da işte gelen misafirlere problem. Alo. Komiser. Ya seni mi aradım ben ya? Konuştuğumuza göre. Eyvah arayacaktım. Yanlışlıkla senin numaraya basmışım. Kusura bakma çok affedersin. Yok yok. Önemli değil. Tamam hadi görüşürüz. Tamam görüşürüz. <laughs> Günahlarını aldık kardeşim. ayıplam bana Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.